Merhaba. Bizimki gene bir kuş avlamış. Bu cesur. Diğerlerinden daha uyanık davranıyor. Tabi sorunumuz her tarafı tüy edecek. Onun keyfini bozmayacağım şimdi. Çünkü içgüdüsünü bastırmak istemiyorum. Kediler son bir ay içerisinde 7-8 tane fare yakaladılar. En azından benim gördüklerim bu. Belki daha fazla. Etrafta bu kadar fazla farenin olduğunu düşünmek bile istemiyorum. Bizimkiler fareyi avlıyorsa, bol bol fare avlıyorlarsa demek ki bir şey var, bir sorun var. Fareler ciddi bir biçimde üremeye başlamış. <laughs> Bu iyi bir şey. Kedilerimizin fareleri avlaması iyi bir şey. Eve getirip oynuyorlar. Evet, bu biraz huzursuzluk verici olsa da diyorum. İçgüdülerini hiç bastırmak istemiyorum. Yapmaları gereken işi yapıyorlar, görevlerini yerine getiriyorlar. Gülü seven dikenine katlanır. Yonga da sabah erkenden uyandırdı beni gene. Fakat bu sefer ciğer vermedim. Kuru mama koydum önlerine. Şöyle bir atıştırdılar. <laughs> Sofrada kuru mama olmanın şeyi de sonucu da. Evet, kuş cesur getirip bıraktı kuşu. Yavrular oynuyor şimdi. Muhtemelen ikinci avına çıktı. Evet. <laughs> Yok, buradaymış öyle. <laughs> İyi. Onların avlanmaları iyi. Harbi harbi iyi. Seviniyorum buna.
İki lokma yemelerden çok dediğim gibi görevlerini yapmalarına mutluyum. Oh! Ay, şimdilik biraz ara verelim. Azıcık uyumak istiyorum. Evet. Burada <clears throat> yapmam gereken işlerden birini hallettim. Prizi tamir ettim. Ve şimdi ciddi bir temizlik yapmam gerekiyor. <laughs> Çünkü yakaladıkları kuşu parçaladılar. Salonu hallettim ama bu odanın her tarafı kuş tüyü. <laughs> Evet. Yapacak bir şey yok. Bu onların heyecanı, doğası. Bunu yapıyorlar. Pencere açık olduğu sürece de yapacaklar. Şimdi bana düşen de temizlemek. Başka çaresi yok. Öyle ya da böyle temizlik yapacaktım. <laughs> Oğlum. Bulut oğlum. Bugün Neferkiki gelmedi. Birazdan çıkar onu da bir ararım. Bu arada demin prizi tamir ederken sigortaları kapatmıştım. Sigortaları açınca çamaşır makinesi tekrar devreye girmiş. Evet, onu da hallettiğimize göre şimdi burayı makineyle mi çeksek, süpürsek mi karar veremedim. Her ikisi de olur. Aslında süpürerek halletmek daha kolay. Evet, bugün bu işleri halledeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.